Tekrar merhaba sevgili dostlar. Biliyorsunuz bundan bir önceki videom Türkiye'de son 5 sezonda ve bu sezonun başında puan ortalaması en yüksek teknik direktörünün listesini vermiştim. Orada çok sarsıcı bazı gerçeklerle karşılaştık. Ben oraya bakarken Türk futboluna imzasını atmış, Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri olan Fenerbahçe'de çalışmış, başarılar kazanmış 3 teknik adamın durumu dikkatimi çekti. Bunlar Aykut Kocaman, Ersun Yanal ve İsmail Kartal. İsmail Hoca teknik direktör olarak belki şampiyonluk kazanamadı ama antrenör olarak 2 tane şampiyonluk kazandı. Hem Aykut Kocaman'la hem Ersun Yanal'la yardımcılıklarını yaparken kendisinin ikinci olduğu sezonda da biliyorsunuz Rize'de otobüs kurşunlanmıştı. Otobüsün kurşunlanması olayının takımı çok etkilediğini Fenerbahçe camiası her zaman söyler. Bu arada o kurşunu kim attı? Onun da bulunmasını bir vatandaş olarak istiyorum. Yanına kar kalmamalı. Neyse. İsmail Hoca ile başlayalım. İsmail Hoca Fenerbahçe'den sonra 4 kulüpte 5 sezon çalıştı. Antep, Ankaragücü, Rizespor, Konyaspor. 61 maça çıktı. 61 maç yapan İsmail Hocam'ın puan ortalaması 1.11. Bu puan ortalaması bir takımı ligde ya tutar ya tutmaz. Çok kritik. Geçen seneki puan barajına bakarsanız 44 puana geliyor ki kurtarıyorlardı paçayı. Ersun Yanal'a ne demeli? Ersun Hoca 2013-14 sezonunda Fenerbahçe'yi Nisan ayında şampiyon yapan teknik direktör. Mayıslar sizin olsun, Nisanlar bizim sloganını çıkartan teknik direktör. Üstelik o sezon çok ciddi bir rahatsızlık da yaşamıştı biliyorsunuz. Kalbine stent takılmıştı 7 tane. Ve o stentlere rağmen Aziz Yıldırım devam demişti ve mutlu sona ulaştılar. Takım çok iyiydi belki. Sonra Ersun Hoca pek çok kulüpte çalıştı ve tekrar Fenerbahçe'nin kapısı ona açıldı. Fenerbahçe macerası başarılı olamadı.
Ama Fenerbahçe'den sonrası daha da kötü. Çünkü Antalyaspor'daki son dönem yaptığı görevde Ersun Hocam'ın puan ortalaması 1.11. İsmail Kartal'la aynı. İsmail Kartal'ın da yarısı kadar maça çıkmış. Ve gelelim en marka Fenerbahçeli teknik direktör ismine. Tarihte Fenerbahçe formasıyla en çok gol kralı olan, şampiyon olan, bence en önemlisi UEFA Ligi'nde, UEFA'da yarı final oynayan, finali bir sakatlarla ve bir anlık gafletle kaçıran Aykut Kocaman. Ali Koç Başkan uzun süre görüşmeler yaptıktan sonra kararını Cocu'dan yana kullanmış. Cocu erken gönderildikten sonra da kamuoyunda Aykut Kocaman'ın geri getirilmemesinin en büyük hata olduğu söylenmişti. Aykut Kocaman geri dönmedi. Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra hem yardımcılarını düşünerek hem de Konyaspor'un karşılıksız sevgisine boyun eğerek gittiği macera pek de istediği gibi gitmedi. Bir önceki Konyaspor macerasında Türkiye Kupası'nı ama Süper Kupayı kazanmayı başarmışlardı. Türkiye Kupası'nı Başakşehir yenerek Abdullah Avcı'lı. Ama sonra ikinci Konyaspor macerasından itibaren istediklerinin son derece uzağında kalan Aykut Kocaman, çalışacağını pek düşünmediğim Başakşehir'le anlaştıktan sonra da işler istediği gibi gitmedi. Bu sezonun ilk 3 maçının tamamını kaybetti. Tamamını kazanabilirdi dediği gibi ama matematik gerçekler var. 3 maçı da kazanamadı. Aykut Hoca Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra toplam 65 maçta 71 puan kazandı. 65 maç 71 puan demek maç başına 1.09 ortalama demek. O da 43 puan civarında. 20 takımı birlikte kümede tutuyor geçen seneki puantajda ama bu nedir? Şampiyon olmuş ya da şampiyonluğu kaçırmış 3 deneyimli teknik adam ya Fenerbahçe'den çok büyük hasarlarla ayrıldılar. Hem duygusal olarak hırpalandılar ya da bu üç teknik adamı başarılı kılan doğru zamanda doğru yerde olmaktı.
Yüksek kaliteli futbolcuların kadrosuyla, taraftar itici gücüyle, belki biraz da medya desteğiyle fark yaratmış olabilirler mi? Kesin olan bir şey var. Eski günlerini mumla aratıyorlar. Bunlar çok önemli teknik adamlar. Türk futbolunda isimleri var. Bilimsel çalışmayı, ekip çalışmasını, dayanıklılığı getiren insanlar. Çok önemli katkıları var gerçekten, yadsınamaz ama galiba devir değişiyor. Abone olmayı lütfen unutmayın. Enteresan geldiyse paylaşmanızı da rica ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.